Merhaba arkadaşlar, umarım herkes iyidir. Bu WhatsApp kriz hatlarımız var. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti için geçerli. Yani bunda bilgi, hijyen, destek ya da kısmi sokağa çıkma yasağını ya da normal tam sokağa çıkma yasağını ihlal edenleri buradan da şikayet edebilirsiniz. Ben mesela şey yapmıyorum, hat kullanmıyorum. O yüzden WhatsApp'tan şey yapabilirsiniz, şikayet edebilirsiniz. Siz de benim gibi hat kullanmıyorsanız. Bunlar şey için WhatsApp numaraları. Bunları kaydedin. Ben ihbar, ben mesela şeydeyim. Biz Lefke tarafındayız. Yani ben Lefke ihbar yazdım, öyle kaydettim telefona. Mesela Lefkoşa için 0548 829 1051, Gazimağusa için 0548 829 1052, Girne için 0548 829 1053, İskele için 0548 829 1054, Güzelyurt için 0548 829 1055, Lefke için 0548 829 1056. Bu İlçe Emniyet Kurulu ihbar hatları ise bunlar hattınız açıktır. İşte direkt arayacağınız numaralar bunlar. Lefkoşa İlçe Emniyet Kurulu ihbar hattı 0548 863 71 84, Gazimağusa 0533 869 07 69, Girne 0548 859 29 01, Güzelyurt 0533 871 0556, İskele 0542 855 1179, Lefke 0542 850 0207. İkinci bir konuysa KKTC Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Başbakanlığımız yeni bir şey yaptı. Yani ben yeni gördüm. Yani reklam belki daha önceden yapmıştır ama daha önce de yardım yaptı da ben buraya linkini koyduğunu ilk defa, yani daha yeni gördüm yani kısaca işte. <laughs> Yani haberleri de bu yeni, yani dün yansıdı. Ya bilginiz varsa ne var, bilginiz yoksa buradan bilgilenmiş olursunuz. Zaten tek derdim o. Google'ı açın. KKTC Başbakanlık yazın. Böyle bir sayfa açılacak size de. Mouse'un ortasıyla aşağı indirin sayfayı. Bakın burada gıda yardım başvuru formu var. Buna basıyorsunuz arkadaşlar. Birlikte basmış olduk. Adınızı yazın, soyadınızı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşıysanız kimlik no'nuzu yazın. Değilseniz pasaportunuzu yazın. Buradan uyruğunuzu seçebiliyorsunuz. Türkiye ve diğer dünya ülkeleri var. Hepsi var yani. Öğrencileri de kapsıyor bu olay. Gününüzü, ayınızı, yılınızı yazıyorsunuz, doğum tarihinizin. Kaç kişi olduğunuzu yazıyorsunuz. Şu anki çalışma şeyinizi yazıyorsunuz. İşte emekliyim, öğrenciyim, çalışmıyorum, çalışıyorum, sosyal yardım oluyorum ve diğerleri gibi. Cep telefonu buraya hattınız açıksa hattı açık olan telefonu yazın. Büyük ihtimalle ararlar. Değilse WhatsApp'a yazın. Onlar bir şekilde iletişim kurar size zaten. Varsa sağlık probleminizi yazıyorsunuz. İlçenizi seçiyorsunuz. Buradan işte.
Sonra belediye, muhtarlık yazıyor, seçiyorsunuz. Buraya açık adresinizi yazıyorsunuz. Ben robot değilim'e tıklıyorsunuz. Ondan sonra gönder butonuna basıyorsunuz. Zaten ilerleyen saat günlerde onlar size iletişim kurar. Artı bir şey olarak da burada vaka sayımız 91'e yükseldi. Lefke'de de bir pozitif vaka çıktı. Yok, 96'ya yükselmiş. Aynen, yükselişteyiz. Kediler de koronavirüsten enfekte olabiliyormuş. Asılsız haberlere kulak asmayın. Kendinizi pozitif tutun. Güzel beslenin. Sizi mutlu eden şeyler yapın.